Merhaba balık burçları. Bakalım sizi neler bekliyor? Merak ettiğiniz sorulara umarım cevap alabilirsiniz. Kanala abone olmayanlar varsa lütfen kanala abone olmayı ihmal etmesin. Başka açılımlarda isterseniz onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle yedisi aldık ve kestik. Evet. Değnek ası, kupa üçlüsü ve kupa ikilisi balık burçları. Aklınızdaki kişiyle tamamlanma söz konusu, ciddiyete giden evlilik, nişan, söz gibi durumlar var. Bazı kutlamalar yaşayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Arda arda kutlamalar olacak. 3 gün üst üste kutlamalar gibi mesela, ya da bir gün düğüne gideceksiniz, diğer gün başka bir kutlama, üçüncü gün başka bir kutlama. Bunların hepsi ard arda gelecek. Koç, aslan, yay burçlu kişiden size bir adım gelecek ya da bu işle alakalı bir niyetse, ki ben bunu daha çok işle alakalı gibi hissettim. Çok hızlı bir zamanda, örnek veriyorum. Bugün başvurdunuz, yarın hemen dönüş gelecek. Olumlu bir haber gelecek. Böyle bir durum söz konusu. Yani beklediğiniz haber neyse çok uzun sürmesini bekliyorsunuz ama aslında o beklediğiniz süreden çok daha kısa bir zamanda o haber size gelecek. Kılıç yedilisi, kupa prensi ve değnek ikilisi. Adım atmak istediğiniz bazı kişiler var. Özellikle de arkada kalan, geçmişten gelen arkadaş olabilir ya da duygusal bir şey. Bu hiç fark etmez ama geçmişten birisine adım atmak istiyorsunuz ama adım atarsanız gurursuzluk yapacağınızı düşünüyorsunuz. Aslında çok da bu adım sizin onurunuza yaraşır bir adım değil. Çünkü sizi çok kırmış, çok üzmüş, arkanızdan çok iş çevirmiş birisi bu. Ama siz tüm bu mantıklı düşünmeye rağmen duygularınıza yenik düşeceksiniz ve bu kişiye adım atacaksınız. Bir görüşme, konuşma gerçekleşebilir ancak bu kişi huyundan vazgeçmeyecek. Yani sizinle görüşse bile, sizinle bir ilişkiye başlasa bile yine sizi kıracak. Böyle bir süreç var. Buna dikkat edin. Koç, aslan, yay burçlu kişinin size baktığı, sizi düşündüğü, sosyal medyadan özellikle sizi stokladığı bir durum var. Burada bu kişiyle ilgili sinirli biri var. Çünkü bu kişinin sizinle görüşmesini istemeyen bir kadın var. Kova, ikizler, terazi burçlu bir kadın. Bu kişinin, ateş elementi kişinin sizinle görüşmesini, konuşmasını istemiyor. Anne olabilir, abla olabilir ya da arkadaş olabilir. Böyle bir durum geldi. Şöyle döndüreyim. Ve bu kişiye, bu Koç, Aslan, Yay burçlu kişisi bir zaman ilişki yaşadığınız ya da sizinle görüşmesine, konuşmasına kimler artık engel oluyorsa bu kişi Kova, İkizler, Terazi burçlu olan bu kişinin etkisinde. Yani mantık olarak ona kayıyor. Çünkü o sizinle ilgili onunla olmaz, bu kişiyle bu sorunlarınız var, yapamazsınız dediği bir durum söz konusu. Tılsım yedilisi burada şunu anlatıyor.
Emek verdiğiniz, çabaladığınız bir iş var, hobi ya da eğitim. Bununla ilgili yavaş yavaş artık alacaksınız. Meyveleri toplayacaksınız. Birine hediye verebilirsiniz ya da biri size hediye verebilir. Yeni bir başlangıç söz konusu. Hayatınızda yeni bir başlangıç yapacaksınız altılı bir vakit içinde. Ve burada şöyle bir şey geldi. Özellikle 26 Eylül'de hayatınızda bazı şeyler dönüşebilir. O geldi. Şimdi yeni bir başlangıç yapacaksınız ve bu yeni başlangıç kalple ilgili, duyguyla alakalı çok fazla ateş elementi ve kova hava elementi geldi. Yani sürekli koç, aslan, yay, kova, ikizler, terazi burçlu kişiler geliyor. Kova burçlu kişi var arkadaşlar. Sizin kalbinizi kıran, döken, sizi aldatan belki de ve siz bu kişiye hala bir şans vermek istiyorsunuz. Şimdi kupa kraliçesi, kılıç ikilisi ve kupa ası. Duygusal anlamda çok yoğun duygular hissedeceksiniz. Olumlu duygular bunlar. Çünkü kova, ikizler, terazi burçlu kişiden bir haber bekliyorsanız sizin kalbinizi kıran yeni biri bu. Hayatınıza yeni giren biri ama size kısa sürede hemen üzen, çabuk kıran birisi. Bu kişi size bir özürle gelecek ama bu kişinin de size güveni yok aslında. Size güvenmediği için böyle yapmış. Ama siz haklıymışsınız. Yani sizin bir suçunuz yokmuş, masummuşsunuz artık aranızdaki konu neyse ve siz bu kişiden bir haber bekliyorsunuz. Gelecek ve bu size mantığıyla gelecek. Siz ona çok fazla duyguyla yaklaşacaksınız. Burada bir denge sağlamanız gerekecek. Ama bu kişi yine sizi yarı yolda bırakacak. Bakın kova, ikizler, terazi geldi yine. Bu kişiyle yeni bir başlangıç yapmayı düşüneceksiniz ama yapsanız dahi eskisinden de çok fazla kırılacaksınız, üzüleceksiniz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Şimdi kendi varlığınızın ön plana çıkacağı, kendi değerinizin farkına vardığınız, yeni bir yola gideceğiniz, deniz aşırı, dağ aşırı yol aşacağınız, görmediğiniz, gitmediğiniz yerlere gideceğiniz bir durum var. Bir mahkeme gündeminiz var ve bu mahkemede bazılarınız için olumsuz bir sonuç çıkabilir. O yüzden bu olumsuz sonuçla birlikte de yer değiştirme, başka bir yere gitme durumunuz söz konusu. Başak Burcu geldi. Sizi düşünen birisi bu. Eski iş yeriniz olabilir. Eski iş yerinizde hala aranıyorsunuz. Sizin yokluğunuzun bayağı hissedildiği bir durum var. Hatta eski iş yerinizden bazı teklifler yüksek maaşlı, bu sefer yine gel, hatta sana şu imkanları vereceğiz denilen bir durum var. Ama siz gitmeyeceksiniz. Giderseniz çok başarılı olacaksınız maddi olarak ve istediğinizi de yaptırabileceksiniz. Yönetici pozisyona dahi gelebilirsiniz. Çok daha fazla sorumluluk alıp her şey sizin elinizde olabilir. Siz her şeyi yönetebilirsiniz ama siz gitmeyeceksiniz. Bazılarınız anne olmak istiyor. Anne olmak isteyenleriniz varsa güzel bir dönemde Yuva kurmak isteyenleriniz varsa yine güzel bir dönemde. Bazılarınıza uzaktan biri gelecek ve bu uzaktan gelen kişiyle bazı tartışmalar yaşanabilir. Tekrar tamamlanabilir miyiz gibi bir istekle gelinebilir. Ama bu çok mümkün olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bukalemun gibi olan biri var. Sürekli fikir değiştiren, yer değiştiren, düşünce değiştiren ve bir sizi savunan, bir savunmayan. Sizin aklınızda birkaç kişi olabilir. Çok fazla kişiyle flört ediyor olabilirsiniz. Bu nedenle de ciddi bir ilişkiye gitmiyor olabilir ve çok fazla aklınız, kalbiniz karışıyor olabilir. Maddi bolluk var. Özellikle de Ekim ayıyla birlikte elinize çok fazla para geçecek. Çok fazla ekstra iş yapabilirsiniz. Hobilerinizden de para kazanabilirsiniz. Bu da size artı bir para akışı sağlayacak.